Evet sevgili arkadaşlar, bugün ise size İkizler Burcu ile ilgili konuşacağım. İkizler Burcu'nun özel hayatı ile ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Beni takip etmek için Göksu Falcı Ankara veya YouTube sayfamdan da bana desteklerinizi sağlamanızı bekliyorum. İkizlerin özel hayatıyla ilgili konuşmaya başlarsak, bu aralar özellikle bir 5 günlük dönem içerisinde fazlasıyla sıkıntılı oldukları bir dönem, bunalımlı oldukları bir dönem içerisine doğru girmişler. Net kararlar alamıyorlar. Duygusal anlamda zor bir kararlar diye görünüyor. Kendi gelecekleriyle ilgili kaygı ve endişelerinden dolayı veya enerji boyutlarının çok düşük olmasıyla kaynaklanan sıkıntılardan kaynaklı olarak bir durum diye bahsediyor. Ama bunu da çözümleyecekleri yakın dostları, yakın arkadaşları, yakın çevreleri, konuşmak zorunda kaldıkları bir döneme doğru geçiş yapıyorlar. İşleriyle ilgili durağanlık var mı desek evet var veya stabilize giden bir durum var diyor. Yeni kararlar, yeni durumlar, kendilerine enerji, motivasyon yapabilecekleri durumlar içerisine doğru gitmek istedikleri bir dönemde çok akıllıca kararlar almak Şubat ayına denk geliyor. Bu da onlar için son derece olumlu bir dönem. Yalnız 2 hafta sonrasıyla veya 2 gün sonrasıyla iş hayatlarıyla ilgili yeni bir karar almak zorunda kalabilirler diye görünmekte diyebilirim. Aynı zamanda şunu da söyleyeceğim ki kendileri için büyük adımlar atacakları bir dönemeç diye bahsediyor ve bunun etkileri 7. aya kadar devam edecekleri bir dönemden geçiyor. Bu da onlar için de oldukça iyi bir durum içerisine doğru gidiyor. Çünkü üzüntülü oldukları durum hem aşksal anlamda hem işsel anlamda hem dostlar anlamında bunları bir düzene sokmak zorundalar. Sanki bir kopukluk, her şeyden uzaklaşmış gibi bir hal içerisindeler ve bunları da çözümlemek zorunda oldukları kararlar içerisinde kendi ilişkileriyle ilgili de yeni kararlar almak zorundalar. İlişkilerinin boyutlarıyla ilgili yeni kararlar almak zorundalar. Kendileriyle ilgili yeni karar alacaklarken ailelerini de ilgilendiren bir karar içerisine girecekleri bir dönem. Çünkü uzun süredir yapmak istedikleri, bir türlü adım atamadıkları durumlar içerisine doğru geçiş yaptıkları bir döneme doğru gidiyorlar. Ama her şeyden önce aldığımız kararın net olarak doğru mu yanlış mı olduğunu anlayabilmek için kendimizi duygusallıktan ziyade daha emin, daha güvence altına alacağımız kararlar içerisine almış olmamız daha iyi olacak diye görüküyor. Çünkü bu onları 7. aya kadar etkileyecek kararlar diye gösteriyor ve kendilerinin bekledikleri uygun olan, hevesle bekledikleri bu aralar önemli kararlar, belki Devletten gelebilecek kararlar, adaletten gelebilecek kararlar veya sevgiliden gelebilecek kararlar, bunların içerisine girdikleri bir döneme doğru geçiş yaptıkları bir dönemi kastediyorum ben size. Ama bunlarla da ilgili oldukça olumlu sonuçlara doğru geçiş yapacakları bir dönem, çok fazla kararları karışık, enerji boyutları fazlasıyla düşük olduğu bir dönem. Bir de sevgili ikizler arkadaşlar bu aralar kendileriyle ilgili yapılan bir takım yorumlarla yüzleşmek zorunda kalacakları bir dönemi yaşayabilirler. Çünkü niye diyeceğiz? Zor bir dönem, sıkıntılı bir dönem ve bu dönemin içinden nasıl çıkacaklarını bilmedikleri bir dönem içerisindeler. Kendilerine dost olarak, arkadaş olarak gördükleri insanlarla da konuşabilecekleri bir dönemi kastediyor. Enerji boyutları fazlasıyla düşük bu durumda nasıl işin içinden çıkacaklarını düşündükleri bir durum içerisine doğru seri bir şekilde geçiş yaptıkları bir durum diyor. Aynı zamanda diyor bu aralar her şeyden uzaklaşmak, başımı alıp gitmek, uzaklara gitmek, kimseyle görüşmemek, bu tarz şeyler mıknatıs gibi sizi çekebilir. Böyle bir durum içerisindesiniz. Belki de işlerinizden böyle bir dönem içerisinde fazlasıyla yorulduğunuz bir dönemi yaşadığınızı söylüyor olabilirsiniz. Bu da sizi kırıyor da olabilir. Aynı zamanda da şu var. Tek başınıza uzun süredir aldığınız kararlarda yanlış bir karar almamanız gerektiğine dair korku ve endişelere de kapıldığınız bir dönemi yaşıyor olma ihtimalinizin çok yüksek olduğu görükmekte. Ama şu da var ki 2 haftaya kadar da aslında aldığınız kararlarda hiç de korkabileceğiniz kararlar olmadığını, sonuçta araştırarak, bilgi edinerek doğru ve düzgün kararı vereceğinizi siz benden daha iyi biliyorsunuz sevgili ikizler arkadaşlar. Aşk konusunda sıkıntılı bir dönem, belki sizi bu başımı alayım gideyim, uzaklaşayım diye düşünceler içerisine girmenizdeki sebep aşktaki olumsuzluklarınızdan kaynaklanan durumlar adına bir şeylerin olduğudur. Ama şunu da unutmayın ikizler, kendileri istemediği müddetçe her zaman için giden de olsa geriye dönüş yapıyor ve net olarak kararı kendisi vermek zorunda oldukları bir dönem. İkizler ve yükselen ikizler için diyebilirim. Sevgili arkadaşlar, yakın bir dönem içerisinde bir 14 Şubat'ın 13'ü, 14'ü bu dönem içerisinde yeni aşklara doğru yelken açacakları bir döneme doğru seri şekilde gidiyor. Şimdi bakalım tekrardan aşk konusuyla ilgili ikizlerin hayatında neler oluyor, neler değişiyor. Bu konularla ilgili biraz odaklaşmak istiyorum. Çünkü karşılarındaki bazı ikizler arkadaşlarımda geçmişe yönelik aşık oldukları kişiye karşı Zekice bir hamle yaparak başlangıç yapmak isteyebilirler, arayabilirler, sorabilirler. Bu onlar için çok olumlu olmayacak. Çünkü daha önceki fikirlerinin hiç değişmediğini, aynen ne düşünüyorsa o şekilde gittiğini fark edecekler. Çünkü partnerlerinin hayatında sorunlar olduğu gibi duruyor ve hiçbir şekilde çözümlenmemiş gibi. Belki de gayret göstermiyorlar. Bu da sizin canınızı fazlasıyla sıktığı bir durum diye gözüküyor. Çünkü onlara hayat ve siz tekrar bir şans verme gibi bir yol içerisine giriyorsunuz. Bence yanlış. Bu sizin sadece psikolojik durumunuzu bozmaya yatkın olabilecek bir durum diye bahsediyor. Ve çünkü siz aslında net olmayı seven fakat bir türlü netleşemediğiniz durumlar içerisinde olduğunuz dönemdesiniz. Bazı ikizler arkadaşlar ise yeni başlangıç içine girmişler veya sevgilileri var olan kişilerin yeni bir partner hayatlarına girme gibi, ikinci ay gibi, yani iki sevgili olma durumu, birini seviyor öbüründen de hoşlanıyor gibi bir durum içerisine de gireceksiniz. Bu da sizi gelecek diye söylüyorum. Çünkü ikizler ellerinden geldiğince adaletli ve bazı kararları vererken de agresif davranışlar içerisine girebildiğiniz bir dünya içerisinde yaşadığınızı söylüyorum. Bundan dolayı da sıkıntılı ve zor bir dönem ne kadar olursa olsun, kısa bir tatil, kısa bir şey, elinize geçebilecek böyle fırsatlar gözüküyor. Bunları da değerlendirin. Bu sizin için çok daha iyi olacak. Çünkü öyle bir döneme gelmişsiniz ki karşı tarafı eleştirmekten ziyade kendinizi eleştiriyor halde bulma ihtimalinizin oldukça yüksek olduğu görüküyor. Bu da sizi üzüyor gibi görünüyor. Ne yapacağınızı bilmediğiniz bir durum içerisindesiniz ve bu yanlış karardan dolayı olmaması gereken geçmişteki ilişkinizin en hayırlı ilişki olduğunu düşünmeye başladığınız bir dönemi yaşıyorsunuz. Bu da sıkıntı gelir çünkü eski sevgilinizde sizin değişmesini beklediğiniz hareketlerin hiçbirisi değişiyormuş gibi de görükse değişmiyor diye görüküyor. Bu sıkıntılar içerisine gireceğiniz bir dönemdesiniz diyebilirim. Aynı zamanda da şunu söyleyeceğim ki size zarar vereceğini düşündüğünüz işlerden de uzaklaşma yoluna doğru gittiğiniz bir döneme giriyorsunuz. Bunun mücadelesini veriyorsunuz ve hep kalbinizin kırıldığı, boşa kürek çektiğinizi düşündüğünüz bir dönemi yaşıyorsunuz. Bu da size uyumsuzluk getiriyor. Ama şu da var ki hiçbir zaman için boşa kürek çektiğinizi görmüyorum. Ama şu kadarını da söyleyeceğim ki zor işler zaten sizin işiniz, çözmekte de üstünüze yoktur.
Bayağı bir psikolojinizde zorlanacak bu konuyla ilgili ama çözümleyeceksiniz. Çünkü net kararlı olma günleri, bilgi edinme günleri sizin için geliyor. Özellikle sevgililer açısından diyorum. Yeni aşklar sizin için her zaman için olumlu. Eski sevgilileriniz, yani devamlılık olan sevgililerinize de küçük bir tavsiye: ilişkinizi tekrar canlandırma yöntemini seçiniz. Çünkü çok fazla monoton kaldığınız bir dönemden geçiyorsunuz diyebilirim. Bu da size zorluk veriyor diyorum sevgili ikizler ve yükselen ikizler arkadaşlar. Savaşacağınız, partneriniz için, sevgiliniz için savaş yapacağınız, akıl vereceğiniz, yardım ve destekte bulunacağınız, hiç istemeseniz de bu konuyla ilgilenmek zorunda kalacağınız bir döneme doğru geçiyorsunuz. Bu sizin her zaman istememek ve kaçmak durumunda hissettiğiniz durumlar ama elinizde değil, tekrardan bu yöne doğru çekilmeye başladığınızı görüyorum. Ve ciddi kararlardan da kaçtığınız bir döneme doğru geçmişsiniz. Demek ki şu var, biraz daha beklemek, biraz daha olumlu olmak gibi. Evlilik için düşünen ikizler arkadaşlar ise 7. aydan sonraki aylar kendileri için son derece olumlu olacak gibi görünüyor. Seyahatlerinizin bol olacağı bir döneme giriyorsunuz. Aynı zamanda işlerinizle ilgili çeşitli lendirmeler var diye görüyorum. Böyle bir durum içerisindesiniz. Eski sevgilisinden haber bekleyen ikizler ve yükselen ikizler arkadaşlara bir müjde. Eski sevgililer geriye dönüş yapıyor ama beklediğiniz sevgiliye aynı heyecanla cevap vermeyeceğinizi görüyorum. Bununla ilgili sıkıntı yaşayacağınız, psikolojinizin aslında ondan ayrılarak daha iyi bir durumda olacağınızı düşünüyorsunuz diyorum. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler arkadaşlar, sizler içinse tarot kartlarından görüp bir şeyler söylemeye çalıştım. Hepinizi seviyorum. Güzel günler sizinle olma dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın sevgili arkadaşlar.